Kendi filomuzda başladık. Zamanla gerekli izinleri hem kamudan hem özelden tamamlayarak işte en son e, TOSFED'de denetimlerinden geçip TOSFED onayımızı da aldık. Gerekli süreçlerin hepsini tamamlıyoruz. Yeni yerimize geçmemiz vesaire e, kapasitemizi de çok arttırdık. Şimdi e, sektördeki bu büyük sürücü açığını zaten fark ettiğimiz için biz hemen işi dedik e, dışarıya da çevirelim. Yani sektörde bizimle birlikte çalışan paydaşlarımız, diğer lojistik firmaları vesaire, bunların da sürücü açıklarına biz şu anda cevap verecek durumda hazır bir şekilde bekliyoruz. Yani e, dış firmalara da hizmet vermeye başladık şu an itibariyle.
Bu çok önemli.
Diyorum ve bunu e, sayı bazında filoların bulunduğu illerde de yapabilecek pozisyona geldik şu anda. Özelliğimiz ve gücümüz zaten mobilize bir ekip olmamız. Yani Türkiye'nin her noktasında hem ileri sürüş teknikleri, defansif sürüş teknikleri, antiskit eğitimleri ve en önemli bizim amiral gemimiz olan tır kaptanı yetiştirme programı.